Yeşil avcıları aldım. Avcıları aldım dedim. Dedim. Tamam. Tamam. Dedim. Bir sürü avcılarını aldım. Ha, sen nasıl geçeceğim? Olanlar benim hepsi. Tamam mı? Senin benim.
Allah Allah, bu telefon nerede çalıyor ya? Zır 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 sürekli çalıp çalıp duruyor. Nereye gitti bu telefon ya? Aa, nereye koydum ben en son bu telefonu ya? Odaya mı götürdüm acaba? Yo, odada değildi ki. Nerede bu telefon ya? Nerede çalıp çalıp duruyor? Ya Ali Aras, Ali Aras anneciğim benim telefonumu gördün mü?
Demedim.
Nasıl görmedin anneciğim? Baksana çalıp çalıp duruyor ya. Nasıl görmedin?
Ama ben şaka yaptım. E, telefon e, masada.
Aa, oğlum telefon masadaysa niye beni uğraştırıyorsun yavrum ya? Telefon çal... Aa, bu kim ya? Ali Aras seni böyle yeşil renkli bir koca bir şey arıyor anneciğim. Neydi bunun adı ya Ali Aras?
Şirek.
Şirek mi? Allah Allah. Şirek bizi niye arıyor anneciğim bu saatte?
Koca dövü Şirek.
Anneciğim gecenin bu saatinde Şirek niye bizi arayıp arayıp duruyor oğlum?
Anne bak.
Ne yaptın? Aa, bu yeşil abur cuburlar nereden geldi? Aa, Atlas sen mi?
Anne Şirek'ten. Şirek'ten.
<gasps> Ne Şirek'ten mi? Ali Aras Şirek o yüzden mi arıyor? Abur cuburlarını mı alıp geldin?
Evet.
Oğlum Şirek'ten izinsiz niye abur cuburlarını alıp geliyorsun yavrum ya?
Evet. İşte.
Ali Aras bak Şirek sana çok kötü kızmıştır şimdi kesin de bizi o yüzden arıyor.
Şirek.
Ne yapacağız şimdi?
Şirek.
Ali Aras ne yapacağız?
Şirek.
Ay, hala arayıp arayıp duruyor oğlum. Ay Ali Aras ne yapacağız? Al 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 aç al aç al.
Hayır sen aç. Sen, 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 sen aç.
Hayır ben niye açıyorum? Ben mi aldım geldim?
Sen aç.
Oğlum abur cuburları ben mi aldım?
Sen, sen, sen aldın.
Ben mi aldım? Sen aldın.
Sen aldın.
Gizli gizli sen gidip aldın.
Sen, sen aldın.
Al bakalım al konuş al. Al.
Ay açmıyorum, kapatıyorum.
Aa Ali Aras sen ne yaptın ya? Hem Şirek'in gitmişsin abur cuburlarını almışsın oğlum bu saatte. Ben de diyorum Şirek niye bizi arıyor? Sonra da arıyor arıyor açmıyorsun. Ali Aras niye böyle şeyler yapıyorsun oğlum ya? Bak gördün mü Şirek şimdi çok kötü kızacak. Arıyor açmadığın için daha da kızacak.
Kız, kızsın, ağlamam, kızsın, asla, asla, asla.
Allah Allah çıldırmış bu çocuk ya.
Anne,
Ali Aras daha kötü olacak anneciğim. Allah Allah oğlum sen hala oyun peşindesin ya. Geç bakalım geç. Ali Aras geç diyorum sana. Ali Aras. Ali Aras anneciğim televizyonda da Şirek var. Ali Aras baksana bu nasıl açıldı ya? Sen açmadıysan ben açmadıysam kim açtı bunu? Ali Aras telefonu açmadık. Acaba televizyona mı geldi anneciğim?
anne olabilir ya.
Anneciğim baksana ya. Bu nasıl açıldı ya? Atlas sen açamazsın. E sen açamadın.
Anne, anne, bu sezonda yaşıyor bunlar.
Kim açtı bunu ya? Kafayı yiyeceğim.
Bunların renkleri var ya, burada yaşıyorlar bunlar.
Yeşil rengi seviyorum, dayanamadım adım dedim. Ne bakalım?
Anneciğim böyle şey olur mu ya? Ah kapı çalıyor Ali Aras. Gördün mü sen? Kesin Şirek geldi kesin. Aa oğlum ne yapıyorsun? Ali Aras geç bakalım kapının önünden geç.
Söylemem, çatırı patı söylemem.
Anneciğim sana geç diyorum geç.
Değişmem, çatırı patı gitmem, çatırı patı gitmem, çatırı patı gitmem.
Allah Allah. Çocuğum Şirek geldi. Şirek. Allah Allah. Ali Aras geç diyorum sana geç. Geç bakalım geç anneciğim geç. Şuradan bakacağım gerçekten. <gasps> İnanmıyorum Ali Aras gerçekten Şirek gelmiş. Ay biz bu Şirek'ten nasıl kurtulacağız şimdi ya? Ne yapacağız Ali Aras, ne yapacağız? Hemen çık bence git özür dile. Abur cuburlarını aldığın için özür dile Şirek'ten.
Hayır, öyle diyemem.
Aa bu çocuk hala oyun peşinde. Geç bakalım şu kapının ağzına bakacağım.
Öyle diyemem.
Ne yapıyor bu Şirek, geç. Oğlum geç. Aa kapıyı da mı kilitlemiş ne?
Hemen.
Açamadım. Dur bakalım. Ali Aras anneciğim baksana ya. Bu Şirek ne yapıyor bizim kapının önünde? Hii, Ali Aras bence bu bize çok kötü kızdı ya. Ay Ali Aras abur cuburlarını aldığın için çok mu fazla sinirlenmiş ya? Hii, ay karanlıkta şu yaptığı hareketlere bak. Ay yok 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 böyle olmayacak. Hemen kapatalım kapıyı. Anneciğim bak kapının ağzında Şirek duruyor. Kapıyı açtırmadın, telefonu açtırmadı. Şimdi o daha fazla sinirlenmiştir. En iyisi sen git içeriye otur. Ya saklan ya da sakın sesini çıkarma. Ben de çıkayım Şirek'ten özür dileyim, tamam mı? Ali Aras bir hata yapmıştım.
Anne tamam.
Gerekirse ona gidip tekrar yeşil abur cubur alıp eline verelim, tamam mı anneciğim? Yoksa biz bundan kurtulamayız.
Hayır anne.
Sen geç bakalım geç, ben de şu Şirek'e bakayım da özür dileyim.
Anne saklanmayacağım.
Ay umarım bizi affeder ya. Aa Şirek nerede ya? Allah Allah biraz önce buradaydı. Allah Allah gitmiş mi bu Şirek? Anlamadım ya. Herhalde gitmiş. Neyse. Ali Aras, Ali Aras, Ali Aras. Ne oldu biliyor musun anneciğim? Şirek gitti. Aa Şirek buraya geri mi döndü acaba? Aa Ali Aras kapının önünde yoktu. Demek ki Şirek tekrar gitmiş.
Anne bak.
Bak eşeğinin yanına gitmiş.
Anne kız da var, tamam mı?
Evet anneciğim demek ki o yüzden kapının önünde yok. Baksana Şirek orada. Ay ben de Şirek nerede nerede diyorum ya. Baksana gitmiş. Neyse Ali Aras Şirek'ten kurtulduk. <gasps> Ne oluyor? Ali Aras ne oluyor? Of! Anneciğim Şirek oradaysa bu ışığı kim açıp açıp kapatıyor? Ali Aras yoksa yoksa Şirek evimize mi geldi?
Şirek, şirek.
Ah televizyon da kapanmış. Olamaz Ali Aras, kesin Şirek evimize geldi. Ne yapacağız şimdi? Çabuk hemen çabuk. Ali Aras çabuk hemen bir yere saklanmamız lazım. Hadi hadi Atlas Atlas gelin hemen odamıza.
Anne senin yanına
Hemen odamıza gidip saklanalım. Hadi hadi. Sakın sesinizi çıkarmayın. Şirek bizi burada bulamaz. Hadi girin içeriye.
Tamam anne.
Hadi gir anneciğim.
Tamam.
Sakın ses çıkma.
Ayağına vereceğim ben sana.
Tamam anneciğim, sakın yanımdan ayrılmayın. Shrek evimize girdi. Olamaz ya, olamaz. Benden kurtulmak bu kadar kolay mı ya? Nasıl da kandırdım bunları. Gittiğimi zannettiler. Ama ben kesinlikle abur cuburlarımdan vazgeçmeyeceğim. Önce gidip şu yeşil abur cuburlarımı alacağım. Şimdi hemen gidip o yeşil abur cuburlarımı bulma vakti. Nereye koydu bu çocuk bunları ya? Of, galiba buldum. Bir tanesi koltuğun üstünde. Hemen gideyim önce onu alayım. Oh, biraz yemişler içinden. Neyse, içinde hala var. Ben de kalanlarıyla yetineceğim. Ay Aras, çok sinirlendirdin şimdi beni. Neyse, bir tane daha abur cuburum vardı. Şimdi onu da alayım. Nerede o abur cuburum? Nerede ya? Nerede? Bunu da buldum. Abur cuburlarımı bulduğuma göre gidebilirim. Aha, şaka yaptım tabii ki de. Benden kurtulmak bu kadar kolay mı?
Aa, çilek buraya da ver. Ne? Ben. Ana yana ya. Çilek çok üzüldüm. Çilek çok üzüldüm. Çilek çok üzüldüm. Elimi oynuyoruz kardeşim. Allah Allah kardeşim. Ay ya.